Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve yeni yılını bitiren, karnesini alan arkadaşlarımızı da tebrik ediyorum. Yeni dönemleri, okulunu bitirdikleri için LGS'ye girenlere de başarılar diliyorum. Ve şimdi videomuza geçiyoruz. Kardeşim Cemre Özyürek'in verdiği hesap Tomar 753 Nani ile olan hesabı oynayacağız. Arkadaş istekleri var. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve lütfen videolarımı likelayın. Tüm videolarımı beğenmenizi rica ediyorum. Evet ve şimdi tek hesaplaşma modundayız. Şuradan görev yapalım biraz. Görev yapmak iyi oluyor. Colt ile oynayacağım. Ve tek hesaplaşma modu. Çift hesaplaşma modu ile oynayalım biz. Çift hesaplaşma. Ya da ben tek hesaplaşmayı daha hoşlandığım, daha sevdiğim için tek hesaplaşma modunu alışık olduğum için tek hesaplaşma modundan oynamayı tercih ediyorum. Beklemek burada çok iyi bir taktik. Ah be, kaybettik. Dynamike bizi öldürdü. Tomar 753 kaybetti. Tomar 753 kaybetti. Evet, duyduğunuz gibi. Çift hesaplaşma. Bu sefer de Nani ile oyuna giriyoruz. Nani. Nani çok iyi bir karakter. Kardeşim Cemre de bana bu hesabı verdiği için çok teşekkür ediyorum. Saygılarım ve minnetle. Bu arada hesap çekilişimizi yaptık. Hesabı Poyraz Egetok arkadaşımız kazandı. Tebrik ediyoruz Poyraz Egetok seni. Hesabını hayırlı günlerde kullanmanı rica ediyoruz. Nani'nin menzilinin uzun olması ve saldırısının çok iyi olması benim çok hoşuma gidiyor. Çok iyi bir şey. Bu Nani benim çok sevdiğim bir karakter. Ve kardeşimin de bana verdiği için bu hesabı benim de artık Nani'li bir hesabım bulunmakta. Evet. Şunu göndereceğim.
Aa, kaybettik. Çok iyi gidiyorduk, çok iyi gidiyorduk, çok iyi gidiyorduk. Ama insan kaybedebiliyor tabii ki de. Piper oynama. Çok kötü oynuyorsun Piper. Kardeşim Cemre de birazdan benim hesabımla oynuyor ve o da gelecek. Ona hediye etmedim ama o da benim hesabımla gelecek ve o da benim hesabımdan oynayacak. Aa, geri gelmiş Piper. Olsun, hoş geldi diyelim. Nani'nin saldırısı çok iyi olduğu için çok iyi bir karakter. Çıkmayanlara da çıkmasını rica ediyorum. Supercell'den. Supercell'den, Brawl Pass'ten. Şimdi kardeşim Cemre'nin eski hesabı, benim yeni hesabım Tomar 753'e tomarlarca karakter çıkartacağız diyormuşum. Yok ama şöyle söyleyeyim. Ne denir ona? Bir mega kutudan bir mega kutumuz var. Aksesuar çıkma ihtimali yok çünkü seviyesi o kadar yüksek değil bazı karakterlerin. Ve ondan dolayı çok mutluyum. Her an bir karakter çıkabilir gibi geliyor bana. Oh, bunu da aldık. Çok iyi gidiyoruz. 11 tane enerji çok iyi şu an oyun için. Aa, şurada bir Rosa var. Rosa gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şu ne denir buna? Nani'yi kontrol etmek biraz zor. Süper gücünü ve kazandım oyunu. Tebrik ediyorum, hiç ölmedim. Kardeşim de çıkarsa eğer oynarız birazdan onunla da birlikte. Çıkış. Bo'nun hesabıma çıkmasına çok az, çok az, çok az kaldı. Çok mutluyum hesabıma Bo çıkacağı için. En yüksek kupalı 380'li Bull. Ve Nani ile bir daha giriyoruz. Nani yerine ben şu anda Genie ile girmek istiyorum. Genie'yi kardeşime ben çıkarmıştım. O gün çok mutlu olmuştum. Aslında bir savaş kutusuydu. Sordum çıkartayım mı karakter, açayım mı kutuyu diye. Hayır açma dedi ama ben duymamıştım. Ve kutuyu bir açtım. Genie çıktı. O anda üstüme hemen atlamıştım. Çok mutlu olmuştum. Çok güzel bir gündü. Aa, öldük. Genie'ye alışkın değilim ben. Kaybettik oyunu. Kaybettik oyunu.
Hiç Cini'ye alışkın olmadığım bir oyun. Kardeşim de çıktı mı bakalım. Henüz çıkmadı diye kulağıma sesler... Heh, evet çıkmamış. Nani ile mi oynasak? Jessie ile oynamak istiyorum. Jessie. Hey Jessie. It feels like a party every day. Ve başladık. Brawl dedi Brawl Stars bana. Max, Max, Max. Max hallet sen şunu. Aferin Max, aferin. Oh, aldık onu. Dur şunu da alayım. Evet, çok iyi gidiyoruz. Çok enerji topladım ve çok mutluyum. Çok iyi oynuyorum. Ve tabii ki de takım arkadaşım. Orada birisini mi gördün sen? Bıcırık gördü birisini. Sen şurada kal bıcırık diyorum ben ona. Eğer istediğim oyun videoları olursa lütfen Can Özyürek oyun kanalıma abone olup istediğiniz oyunun yorumunu atabilirsiniz. Ve oyunu da bana kısaca anlatırsanız mutlu olurum ve sizlerle birlikte daha iyi oynamış olurum diyorum. Bunu kim vurdu? Tahmin edebiliyorum. Gazlardan çıktı. Ben alacağım, ben alacağım. Ah be, gitti. Dur ben şunu hemen öldüreyim. Öl de gel. Öl de gel. Laga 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 ne gare ne gare ne gare ne gare mi? Ya şunu şuraya atayım da. Ölsünler şunlar. Ve öldürdüm. Tomar 753 öldürdü. Ve kardeşimle şimdi oynayacağım. Görüşürüz Max. Kardeşim de Max olacak. Değil mi? Evet, öyle diyor kulaklıktan. Cemre'ye bağlanıyoruz. Merhaba Cemre.
Merhaba abicim.
Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum Cemre'ciğim. Ve oyuna başlıyoruz.
Bol şans Cemre'cim.
Sana da abicim.
Tomar 753 başladı. Maxcan başlayamadı. Neden başlayamadı? Oyun dondu.
Evet, biraz oyundan
Gel peşimden, gel peşimden, gel peşimden.
Ben
Buradayım, buradayım, buradayım.
bir tutayacağım da.
Al onu, al onu, al onu. Bak buradayım, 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 buradayım.
Ben bir tutayıp geliyorum.
Hayır, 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 hayır. Gel, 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 gel.
Geliyorum. Tutayarak geliyorum.
Hayatta bana yetişemezsin.
Koşma o zaman sen de. Heh, yanındayım.
Hayır, ölüyorum, ölüyorum. Olamaz. Kaç, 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 can kaç, kaç. Can kaç, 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 kaçamadı. Kaç oradan, kaç oradan. Dümdüz yürü, yürü, yürü. Yukarıya nereye kaçarsan kaç. En olmadık yerlere saklan. Hey, şimdi saklan. Saklan oraya. Hiç seni hayatta göremez.
Bir altın ayırım. Şurada bir altın vardı.
Golden Frog dedim sana. Dur. Cemre burada, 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 burada. Ah be. Cemre çok yardımcı oldun. Teşekkür ederim sana ya.
Ne yapayım abi? Tutamaya çalıştım durmadan. Dikkatime odaklanamadım.
Peşimde kal.
Tamam, peşinde kayayım.
Önceden de pek kupa kaybetmediğimiz için çok iyi oldu. Yine de tebrik ediyorum seni.
Evet. Ben de seni.
Başarılarının devamını diliyorum ve şimdi de bol şans diliyorum.
Ben de sana.
Peşimden ayrılma.
Tamam. Bir kutuyu ayırayım mı?
Yani ben de aldığım için.
Bunu uyursun abi sen. Biraz sana uyur. Abi taş oradan sen. Ben vuruyorum zaten.
Ben korumamın yanında durayım. Şunu dur. Bunu öldüreceğim ben bugün.
Ama ben de
Aa, sen öldürdün.
öldüm. Sen de öldün. Ay sen ölmedin. Evet.
Ben öldürdüm. Max. Bu hayatının son oluşuydu ve öldün. Tebrik ediyorum öldüğün için. Başarılarının devamını <laughs> diliyorum. Ve şuraya bir tane ejderhamdan yapalım. Aha, Tüccar Gale. Brawl Pass'i bitirmiş arkadaşlar kendisi.
Abi sen oradan.
Tüccar Gale'de öyle alabiliyor çünkü.
Sen oradan git, onlar birbirlerini öldürsün.
Diye biliyorum. Aa, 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 hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır.
Biraz daha beklersin sen.
Sito sito sito.
Heh, geliyorum ben de.
Every time. Drop me in my eyes. You just a monkey after. Öldüm öldüm ah be.
<laughs> Olsun.
Aha. Peki. Bu son turumuz ve bu tur kazanacağız. İnanıyorum. Gönlümden inanıyorum sana Cemre.
Ben de sana inanıyorum abicim. Kazanabiliriz.
Vur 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 vur. İyi. Peşimden gel. Peşimden gel. Yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki. En iyisi şöyle yapalım. Ortada bir yer bulalım. Ve hep oraya saklanalım. Bak. Gözükmeden. Gizlice. Ajan gibi.
Birisini görünce de etkinliğimi atacağım.
Heh, saklan buraya. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır.
Abi. Öldü.
Hayır. Ve görevimi de tamamladım. Arkadaşlar bugünlük sizlere veda ediyorum. Kendinize iyi bakın. Can oyunda kalın. Can Özyürek oyunda kalın artık.